Bahri Umman. Kral adam demişlerdi senin için. Kalede oturduğuna şaşmamak gerek.
Baba, Çetin Bey diye biri geldi. İçeri alalım mı?
Tanıyor muyuz bu Çetin'i?
Yani tanımıyoruz ama giyimi kuşamı yerinde biri.
Ha. Gelsin.
Bahri Bey, Çetin ben. Çok memnun oldum.
Memnun oldum. Buyurun. Tanıdık geldin ama...
Daha önce tanışmıştık zaten. Kinyas'ın taziyesinde.
Tanır mıydın Kinyas'ı?
Ailevi bir meselede bana çok yardım dokunmuştu rahmetlinin. Namınızı çok duydum Bahri Bey. Ve tanıştığım herkes bana sizin babalığınızdan, büyüklüğünüzden bahsetti. Ben de bizzat görüşüp tanışmak istedim.
Estağfurullah. Ben de memnun oldum.
Tevazunuzdan da bahsettiler. Ve tespihlere olan ilginizi de duydum. Eğer kabul ederseniz elim boş gelmemek için size şöyle bir tanışma armağanı getirdim. Buyurun.
Sıkma kehribar. Mısır işi.
İlk bakışta öyle zannediliyor değil mi? Osmanlı işi. Dönemin vezirleri Mısır valilerine hediye olarak gönderirlermiş. Onlar da daha sonra kendi ustalarına döktürmüşler.
Dünyayı dolaşmış desene.
Artık evine döndü diyebiliriz.
Bu çok kıymetli bir tesbih Çetin Bey. Öyle tanışma hediyesi olmayacak kadar.
Sebebi ziyaretimi soruyorsunuz. Bir iş teklifi diyelim.
Emekli olup torun sevmek, tanımadığım kişilerle bilmediğim işleri yapmaktan daha cazip geliyor bana.
Doğru, haklısınız. Ben de zaten aksini düşünmedim. Ama isterseniz önce ben size işin ne olduğunu anlatayım. Siz de bu esnada beni tanımış olursunuz.
Buyurun.
Nakliye konusunda ne kadar tecrübeli olduğunuzu çok iyi biliyorum. Yani her ne kadar başınızdan kötü tecrübeler geçmiş olmasına rağmen, yani Yavuz Saygıner konusunda kabahatsiz olduğunuz herkes tarafından biliniyor. Ben ihracatla uğraşıyorum. Ve mallarımın limanlara güvenli ve sorunsuz bir şekilde gelmesini istiyorum. Bunlar değerli mallar. Ama her nedense...
Değerli olunca herkes çökmek istiyor tabii.
<laughs> Aynen öyle Bahri Bey. Ve bakın size dürüst olacağım. Yani nasıl diyeyim? Ben ince ruhlu bir insanım.
Belli, belli.
Teşekkür ederim. Ve ben böyle kılıksız mafya bozuntusu tiplerle ortaklık yürütemem. Yani silahların gölgesinde çalışamam.
Biz de su tabancası taşımıyoruz. O nasıl olacak?
Ama sizin onlar gibi biri olmadığınızı çok iyi biliyorum. Onun için buradayım. Bakın, bana sizin için kovuğuna sığınan hiç kimseyi şeytana teslim etmez dediler. Bahri Bey, bana elinizi uzatın. Ve beni bu tiplerle aynı masaya oturmaktan koruyun. Yani dürüst, temiz, şeffaf iş yapalım.
Şeffaf. Bu sizi ikinci görüşüm Çetin Bey. İlkini hatırlamadım bile.
Doğru, haklısınız. Beni daha tanımıyorsunuz. Zaten bana hemen cevap vermek zorunda değilsiniz. Size söylediklerimi düşünün. Bu bile benim için yeterli.
Güven aceleye gelmez.
Biliyorum. Bu yüzden ben de beklerken sıkılmamak için kendime de bir tane getirdim.